Merhaba arkadaşlar, Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk devam ediyor. LGS tadında 4x4, 4 soru 4 çözüm, 2. bölüm. 5. ve 8. sorular arasındaki çözümleri yapacağız. Başlıyoruz. Evet, 5. soruyla başlıyoruz. Gürkan duvara uzunluğu 5 metreden kısa olan bir raf monte etmiş. Evet. Birinci durumda genişliği 15 cm, ikinci durumda genişliği 48 cm olan özdeş kutular rafın sol tarafından itibaren aralarında boşluk olmadan yan yana en fazla sayıda yerleştirildiğinde rafın sağ tarafında kalan boşluk her iki durumda da birbirine eşit oluyor. Rafın uzunluğu santimetre cinsinden tam sayıdır. Buna göre bu rafın uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Evet arkadaşlar. Demek ki kitapların toplam uzunluğu, kutuların pardon, 15 ile 48'in ortak bir katı olmalıdır. Sonraki kalan kısmı buna ilave edeceğiz. Hemen 15 ile 48'in ekokunu bulalım. Evet, 15 ile 48'in ekoku 120'dir. Ama bize demiş ki kaç metreden? 5 metreden kısa. Demek ki bu 120 santimetreydi. 120'nin katlarından bir sayı arıyoruz. 500 santimetreden kısa olacak. O zaman 4 ile çarpalım. 480 eder. Peki şu arada, yani kitapların, kutuların sonunda kalan mesafe eşit olacakmış. Peki bu uzunluk ne kadar olabilir? Tabii ki küçük kutunun genişliğinden kısa olabilir. Demek ki x'in alabileceği değer 15'ten küçük olacak. O zaman x eşittir en fazla 14 olabilir. Demek ki 480 artı 14 eşittir 494 santimetre olur ki cevabımız C şıkkıdır. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Bir fabrikada salça yapımı için kullanılan iki tane makine varmış. Evet, bu makinelerin çalışma kapasiteleri yukarıda verilmiştir. Bu makinelerin aynı anda çalıştırılmasından 8 saat sonra üretilen salçaların tamamı 100 kilogramlık kaplara tam dolacak şekilde konuluyormuş. Bir kabın boş haline 5 çarpı 10 üzeri eksi 2 TL ödeniyor. Bu sürede üretilen salçaların konulduğu kaplara toplam kaç lira ödeme yapılır? Şimdi bakalım. Acaba bu makineler bir saatte ne kadar salça üretiyor ve toplam 8 saatte ne kadar salça üretiyormuş? Evet, birinci makinemize bakalım. 1 tam %25 çarpı 1,25 çarpı 10 üzeri 6 çarpı 8 saat eşittir. 10 çarpı 10 üzeri 6 yani 10 üzeri 7 eder arkadaşlar. Bu birinci makine. İkinci makinemiz 2 saatte 2,5 çarpı 10 üzeri 6 kilogram salça üretiyormuş. Burada 2 saatten 8 saate ulaşmak için 4 ile çarpmamız lazım. O da 4 çarpı 2,5 yine 10 eder. 10 çarpı 10 üzeri 6 eşittir 10 üzeri 7. Bu bulduğumuz sonuçları toplarsak bir tane 10 üzeri 7, bir tane 10 üzeri 7 daha, 2 tane 10 üzeri 7 eder. Evet, kap sayısını bulmak için toplam salça miktarını 100 kilograma bölüyoruz. Bu da 2 çarpı ve burada 10 üzeri 7 idi. Yüzde 10 üzeri 2'dir. O da eşittir 2 çarpı 10 üzeri 5 eder. Toplam ücreti bulmak için kap sayısıyla her bir kabın değerini çarparız. 2 kere 5 10 ve 10 üzeri 5 ile 10 üzeri eksi 2'yi çarparsam 10 üzeri 3 eder. Ve sonuç 10 üzeri 4'tür. Yani 10.000 eder. 7. sorudayız. Bir kavanozda kırmızı ve mavi renkli olmak üzere eş büyüklükte toplam 44 tane boncuk vardır. Bu boncukların tamamıyla aşağıdaki süsleme yapılıyor. Demek 3 mavi, 1 kırmızı, 3 mavi, 1 kırmızı. Evet, bu şekilde devam etmiş. Buna göre bu kavanozdan rastgele bir boncuk alındığında bu boncuğun mavi olma olasılığı kırmızı olma olasılığından kaç fazladır? Evet, her 3 tane maviye karşılık bir tane kırmızımız mı var? Ha, demek ki 3 bölü 4'tür mavi olasılığı. 1 bölü 4'tür kırmızı olasılığına. Çıkarırsam 2 bölü 4 yani 1 bölü 2 eder. Evet, aradığımız cevap A'dır. Çünkü o zaman 44'ü 4'e böldüğümüzde 11 tane kırmızı yaptı. 33 tane de mavi kaldı. Evet. 33'ten 11'i çıkardık. 22. Toplam 44 tane var. 22 bölü 44. Sadeleştirdiğimizde yine 1 bölü 2 olacaktır.
8. sorudayız arkadaşlar. Her iki ucunda x eksi 4 birim boşluk olan yukarıdaki cetvelden 4 tanesi kenarları çakışacak ve üst üste gelmeyecek biçimde birleştirilerek bir kare oluşturuluyor. Bu cetvellerin ortasındaki boşluğun alanı 121x kare eksi 110x artı 25 birim kare olduğuna göre cetvellerden birinin kalınlığı kaç birimdir demiş. Hemen şu içeride kalan boşluğun alanına göre bir kenarını bulalım. Çarpanlarını ayırdığımızda 121x karenin karekökü 11x eder. 25'in karekökü 5'tir. Ve bu x'in çarpımı 5 çarpı 11x'in 2 katı 110x kare eder. Demek ki bizim bu karemizin içteki mekanın bir kenarı 11x eksi 5 birimdir. Bu cetvelin uzunluğunu bulalım. Dış uzunluğu. Evet, bir kere 10x zaten var. Şuraya yazalım. 10x var zaten. Ve üstüne 2 tane x eksi 4'lük bir uzunluk ilavesi var. Evet, bunu toplarsam 10x artı 2x eksi 8 eder. Bu da 12x eksi 8 olur. Tabi bu uzunluk cetvelin uzunluğudur arkadaşlar. Şimdi kalınlığını bulmak için 12 x eksi 8'den içteki mekanın 11x eksi 5'i çıkarmamız gerekiyor. Bu da 12x eksi 8 eksi 11x artı 5 edecektir. Bu da 12x'ten 11x çıktı, x kaldı. Eksi 8 artı 5 toplarsak eksi 3 eder arkadaşlar. Demek ki aradığımız cevap A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, böylece 8. soruyu çözmüş olduk. İkinci videomuz bitti. Üçüncü videomuzda görüşmek üzere. Ertan Hoca ile Sayılara Yolculuk devam edecek.